Giderim. Okulda ben evime giderim.
Bu ne ki hacı? Bu ne ki? Bu ne goti?
Eyvah.
Mobil niye? Şahane mobil niye? Biraz binerim tamam.
Ben de çekeyim ya, niye de çekeyim?
İki yıl önce altı Şubat'ta, yani işte üç gün önce bugünlerde Diyarbakır'da yine kıştı, yine kardı. Yerde beyaz bir kar vardı, hep söyleriz. Sonra işte depremle birlikte maalesef tamamen kana boyandı. Yani ve bu e, temelinde bizim e, genel olarak yaşamı yönetenlerin ihmalleri sonucu çok büyük bir e, felakete dönüştü. Bir doğa olayıdır aslında deprem ama büyük bir felaket oldu. Evet, Diyarbakır'da çok ciddi bir yıkım gerçekleşmediği söylenir. Doğrudur. altı bina yıkıldı maalesef. Ölümlü bina e, yıkıldı. Fakat sonrasında halen de görüyorsunuz burada e, iki yıl dolmasına rağmen halen yıkımlar sürüyor. E, yaklaşık dört, dört bin beş yüz civarı ağır hasarlı binanın yıkımı henüz tamamlanabilmiş değil. Dolayısıyla henüz o e, yaranın taze olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Yani doğrusu e, ona dair çok olumlu bir şey söyleyemeyiz. Çünkü e, iki yıldır süre geçti. E, halen insanlar evsiz, halen insanlar kirada oturuyor, göçmen konumunda, kendi kentinde, kendi, kendi ülkesinde göçmen konumunda e, oradan oraya taşınıyorlar. Maalesef e, kalıcı bir çözüm, barınma noktasında kalıcı bir çözüm bulunabilmiş değil. E, onun dışında halen bakıyoruz yeni yapılan yapılarda, özellikle kırsal mahallelerde, kentin kırsal mahallelerinde halen kaçak yapılaşmalar, halen mühendislik, mimarlık hizmeti e, almayan inşaatlar e, inşa ediliyor ve maalesef denetimin yetersizliğinden kaynaklı bir ders çıkarıldığını söyleyemeyiz. Hakeza afet anı ve sonrası için de ders çıkarılmadığını rahatlıkla söyleyebiliriz. Çünkü çok ciddi bir felaket yaşandı. Devletin ilgili müdürlüğünün, AFAD gibi çok büyük köklü bir kurumunun olmasına rağmen nitelik açısından baktığımızda yanıt olamadığını gördük bu afet sırasında. En azından sonrasında oluşabilecek yeni bir deprem, yeni bir afete hazırlık olması gerekirken maalesef şu anki görünen verilere baktığımızda yeterli bir hazırlığın olmadığını söyleyebiliriz. Mümkün değil. Yani Diyarbakır gibi bir yerde dört bin beş yüz ağır hasarlı, yaklaşık dört binde orta hasarlı yapı var. Bunları ortalama on daireye vurduğumuzda yine neredeyse seksen bin hane ediyor. seksen bin hane ortalama dört kişiden üç yüz yirmi bin insan ediyor. Ve bu üç yüz yirmi bin seksen haneye konut üretildi mi de bu ihtiyaç karşılansın? Maalesef hayır. İşte kentin öbür yakasında Oğlaklı'da TOKİ yapımına başlandı. Henüz tamamlanabilmiş değil ve çok e, bu bahsettiğimiz sayının çok düşük bir oranında sadece o ihtiyacı karşılayabilir. Henüz onlarla da tamamlanabilmiş değil. Etap etap yapıyorlar ama e, bu hızla gidilirse yılları alacak. Cumhurbaşkanı o dönem demişti bir yıl içinde hepsini tamamlayacağız. Ancak yüzde onun dahi tamamlanmadığını söyleyebiliriz. Kentin öbür ucunda kentten kopuk, sosyal donatı alanları yetersiz, temel ihtiyaçların karşılanması noktasında altyapı yok. Bir bütünen baktığımızda çok hazırlıksız yakalanılan bir dönem ama buna istinaden de bu iki yıl içerisinde ciddi bir ders çıkarıldığını ya da hazırlık yapıldığını maalesef söyleyemiyoruz. Çözüm önerim, ben de bir mimarım. Vaktinde Mimarlar Odası yöneticiliği yapmıştım, eş başkanlığı yapmıştım. Ee, ilkin bu hasarın, depremin ya da afetin kaybının etkisini minimize edebilmek için ilkin bir bilince ihtiyaç var. Kolay ölüm olmaması için buna dönük bir yaşam şekli oluşturmamız lazım. Yani devlette baktığınız zaman mekanizmada çok gereksiz yerlere ciddi paralar ayrılır, bütçeler ayrılır ama yaşam gibi insanın en önemli değeri olan yaşama yaklaşım noktasında o hassasiyeti göremiyoruz. Dolayısıyla ilkin devlet buna karar vermesi lazım. Ben artık bir insanımın basit bir ölümle bu yaşamdan göç etmesini istemiyorum kararı vermesi lazım ve ona göre kentleşmeyi sağlaması lazım. Sağlıklı imar planlarıyla, dirençli yapılar oluşturmakla, doğayı az talanla ya da minimize ederek doğayı talanla bir bütünen baktığımızda bu bilinç oluşursa e, inanıyorum ki bu tür afetlerde e, ciddi bir kayıp olmaz. En azından dünya örnekleri var. Japonya'da deprem oluyor. Bu şiddette deprem oldu. Üç kişi öldü. O da yanlışlıkla panikle kendilerini attılar. Neden burada böyle olmasın? Mümkün değil midir yani? Bu inanç varsa, bu kararlılık varsa kentleri ona göre, yaşamı ona göre inşa edersek, işte kolon kesmenin bir sürü insanın canını riske edeceğinin bilincini oluşturursak neden ölüm olsun ki? Dolayısıyla ilkin bir bilince ihtiyaç var, yaşamı koruma bilinci. Bununla birlikte politikalar, kentleşme politikalarının sağlıklı, dirençli kentler üretme noktasında bir yaklaşım olursa bu hasarlar minimize edilebilir.